Günden kalanları. Dünya Yatırımcı Haftası 7-8 Ekim'de kutlanacak. Etkinlikler öncesi Bloomberg HT'nin sorularını yanıtlayan Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği Başkanı Pamir Karagöz, sermaye piyasalarına gelen yeni kitlenin bilinçlendirilerek kalıcı olması gerektiğine işaret etmiş ve daha fazlasını da söylemiş. Kulak vererek noktalayalım programı.
Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği'nin bu yıl 8. kez düzenlediği Dünya Yatırımcı Haftası 7-8 Ekim tarihlerinde çevrim içi olarak düzenlenecek bir dizi panel ve etkinlikle gerçekleşecek. Dünya Yatırımcı Haftası'na dair Bloomberg HT'ye değerlendirmelerde bulunan Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği Başkanı Pamir Karagöz, 10 panelde 50'den fazla konuşmacının yapay zeka, sürdürülebilirlik, yeşil finansman ve finansal özgürlük gibi temaları işleyeceğini kaydetti.
Yaklaşık 10 tane panelimiz olacak. 50'den fazla panelistimiz, akademisyenlerin yer aldığı çok değerli alanında uzman konuklar. Ve bu panellerde çok farklı konuları işleyeceğiz. Dünya trendlerini işleyeceğiz. Bütün amacımız yatırımcının bilinçlendirilmesi, korunması ve biraz finansal okuryazarlıkla ilgili aslında farkındalık sağlamak diyebiliriz. Bu seneki panellerimizde yapay zeka ile ilgili bir panelimiz olacak. Sürdürülebilirlik ve yeşil finansman önem verdiğimiz bir konu. Dünyada da biliyorsunuz son derece önemli. İki tane panelimiz bununla ilgili olacak. BES, dijital çağda BES, finansal özgürlük, bu temaları işleyeceğiz. Bunun dışında da yine yatırımcının bilinçlendirilmesi, tasarruflarla ilgili neler yapılabileceği, temel analiz, teknik analiz gibi aslında yatırımın ana öğelerinden oluşan bir takım paneller var diyebiliriz.
Dünya Yatırımcı Haftası kapsamında çevrim içi düzenlenecek panellere katılım ücretsiz olacakken panelleri izlemek için web sitesine kayıt yapılması gerekecek. Diğer yandan şu anda Türkiye'de her 12 kişiden birinin hisse yatırımcısı olduğunu belirten Pamir, sermaye piyasalarına yeni gelen kitlenin bilinçlendirilmesi ve kalıcı olmasının gerektiğine de dikkat çekti. Pamir, yatırımcı profiliyle doğru ürün eşleşmesi gerekliliğinin altını çizdi.
Sermaye piyasalarımız tabana yayıldı. 50 bin TL'nin altındaki yatırımcı kitlesi son derece büyük bir kitle. Yaklaşık %70'ler seviyesinde. Bu çok güzel, çok sevindirici. Herkes aslında sermaye piyasalarını tanımaya başladı. Yatırım fonları tarafı da bu arada çok büyüdü. Ondan da bahsetmek lazım. 5 milyon yatırımcımız var yatırım fonlarında. Bireysel emeklilik tarafında da oldukça ciddi bir yatırımcı kitlesi var. Ürünlerimizin hem çeşitliliği arttı aslında hem de yatırımcı sayımız arttı diyebiliriz. Bu noktadan sonra bilinçlendirmek dediğim gibi farkındalık çalışmalarıyla da doğru yatırımı, yani risk ve vade ve aslında beklentiyle uygun yatırımı eşleştirmek. Çünkü sermaye piyasalarında sadece hisse senetleri yok. Sabit getirili enstrümanlar da var. Dolayısıyla yatırımcının profiliyle doğru ürünü eşleştirmemiz gerekiyor. Bu noktadayız aslında.
Diğer yandan halka arzlarda 2024 yılı görünümünü de değerlendiren Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği Başkanı Pamir Karagöz, büyük halka arzların piyasadaki taleple oluşabileceğini aktardı.
Yılbaşından bu yanaki halka arzlarda Sermaye Piyasası Kurulu'nun uyguladığı eşit dağıtım sistemi var biliyorsunuz. O uygulanıyordu. Bu yeni bir ilke kararıyla değişti. Büyük bireysel yatırımcı da belli bir havuz içerisinde, %10'luk bir havuz içerisinde bundan sonraki dönemde yılın geri kalanında halka arzlara iştirak edebilecek. Bunu da ben kıymetli buluyorum. Yani hem küçük yatırımcıyı aslında halka arz piyasamıza dahil ettiğimiz hem de büyük yatırımcıyı küstürmediğimiz yeni bir halka arz yapımız var yılın son çeyreği için.